Şoför yok. Var. Ha? Sapık. <laughs>
Arap tayyaralar konuşuyor.
Ah.
Memo, Memo tümünden herhalde video yakalamaya çalışıyor.
Kayıt yapamadım.
Kanka yok, açık kalmış ya.
Kayıt yapamadım.
Oo, küfür et.
Ya.
Bu ara ara bak tayyara falan diyorlar.
Tamam.
Her zaman her zaman.
Hadi bakalım. Beyler hazır mıyız?
Let's go bro.
Hazırız. Sen hazır mısın onu söyle.
Özleyenler, yayınlarımızı özleyenler. Boss'u ölen var mı cidden demiş.
Var. Biz dört kişi öldük.
Ee, ben geçen Musab'ın bayıldığını gördüm. Ama Allah'tan var ya sınırda bayıldı.
Ersin sana söyleyeyim mi?
<laughs> Boss.
Ben, Sezer, Selim, bir de bir eleman daha, dört kişi bir anda boss yere bir vurdu, dördümüz bir anda öldük. Özel güçleri var.
O ne? Yumruk mu atıyordunuz?
Yere bir vurdu, aracı patlattı. Bak birimiz araçtaydı, birimiz iki yüz metre uzaktaydı. Yere bir vurdu, dördümüz birden öldük.
Oha. Araç mı patladı?
Öyle bir gücü var. Hem aracı patlattı ama iki yüz metredeki adamı öldürdü yere vurunca. Özel gücü var o boss.
iki yüz
Kanka ultisi ya.
Ultisi var, ultisi.
ulti mi?
Aynen. Raze ultisi gibi düşün.
Çok, çok uğraşmayın kanka, öldürüyor direkt böyle.
<laughs>
Dikkat dikkat.
Tamam hadi bakalım. Pochinki. Bir tane story paylaşmıştım, gördünüz mü? Abi efsane yapmışlar ya.
Bir dörtlü var. Sağ arkada bir dörtlü. Ee, şey hangarlara indiler.
Kanka onları kıstıralım. Kıstıralım.
Tamam.
Evet, pompalı olmazsa olmazımız. Gel bakayım.
Hadi bakalım.
Şuraya bir gireceğim ben.
O M on altı. Alsana abi direkt.
Aa nerede? Üst katta mı?
Burada. Yok yok burada.
Lan sen burada mıydın?
Yunus senin sesin bir tık yankı mı yapıyor?
Ha.
Yok kanka, Yunus herhalde uzaydan konuşuyor. Birazcık. O da bomboş herhalde.
Aynen.
Evet beyler. Bu ekip normalde yavaştan gelmesi gerekmiyor mu?
Kanka iyi bir şeyler bulurlarsa Pochinki'ye rush atarlar bence. Bulamamış olabilirler.
Sana bir A V M boss çekelim ya.
Aynen öyle kanka, kesinlikle. Oyun oynamayı unutmamışızdır arkadaşlar ama ee, şey yani masa üstüne alışma sürecim olabilir. Çünkü laptop'tan hiç normal olmuyor.
Aralarında çok fark var ya. Dağlar kadar.
Bunlar nereye gitti?
M on altı M dört.
Vallahi şu an çektik bakalım.
A V M gelirse o iş geçer.
dört. Kanka şurada şurada M dört varmış bir tane.
Ya nerede botçuklar? Neyse o hoş.
M dördü işaretledim bu arada.
Ee, M dört mü alayım ben? Ne yapayım?
Aynen.
Ha. O mouse'lar yani
Ben o içindeki topu hep çıkartmaya çalışmıştım.
hatırlarız tabii, hala evde duruyor diye. <laughs> Belki bağımlısı vardır. Her sezon başı yapıyoruz artık biliyorsun. Bu sezon, önümüzdeki sezon da yine arkadaşlar yirmi dört saat challenge'ımız yine başlayacak.
Tamam o zaman sen yap kanka o videoyu. Bu challenge'ı video olarak da atarsan iyi olur YouTube'a.
Ee, tamam. La ben geçen açmadım mı?
Beyler yeni çağa girdik. Daktilo kim kullanıyor?
Ama var ya kanki, bu sezonun var ya,
yirmi dört saat PUBG Mobile elime.
He.
ee, başladığımda sezon başında hani o e, rank kasımına başladım ya, Fatih olma çabaları. Orada e, ben yarım saatlik uykuyla yaptım.
Toros var.
O çok kötüydü.
Ona geçelim. Ben yarım saatlik uykuyla e, yirmi saat mi ne falan ayakta kaldım.
Bence de.
O çok kötüydü mesela. Ben bu sezonu saymıyorum. O yüzden gelecek sezon Memo, Sait, Yunus, ben yirmi dört saat challenge e, yazın bir kenara arkadaşlar. on altı Sürpriz yaptım lan.
Bundan Said'in haberi var mı? He?
Sevinirsiniz diye.
Ee...
Helal olsun abi.
Gülün diye. yirmi dört saat challenge'ı... Aa.
Kanka sabah erken kalkma olayını kaldıralım.
<laughs>
Onun haricinde ben on ikide gelirim. Burada dur, burada dur, burada dur.
Kanka
Çok açıkta kalmayalım.
bu ne? İşlemiyor galiba. Allah. Oğlum bu nasıl yaklaştı bu kadar?
Mehmet abinin olay olacak ha, pink var.
Lan mermi bitti.
Bak bak yere vurmasın ha. Yere
Mermi bitti.
Ya bolsa da pink olmaz ya.
vurmasın, dikkat.
Oha mermi bitti.
Lan. Kanka.
Ha. Kanka M on altıyı bıraksam mı?
A V M falan var.
Ne yapsam şimdi?
Groza var mı Groza?
Bırak kanka.
M on altıyı bırakayım mı arkadaşlar?
Yok Groza yok kanka. Groza çıkmadı. Oğlum A V M var.
Ee, tamam. Aa benim uzatılmışım ha.
Abi,
Beyler hadi beyler.
abi aracı yine Mehmet abi kullanıyor ya.
Adam gelebilir.
O gün hatırlıyorsun.
Kanka şu drop'a gitsenize ya. Bizi de bir işlesinler ya.
Allah korusun.
Let's go. M dört değil mi arkadaşlar? Yükselttik de dur şimdi kullanmayalım. <laughs> Onu sonra kullanırız ya. İlk maçımız şimdi oyunu vermeyelim bak bir challenge yapacağız diye.
Abi.
Yunus işte yeğenim sen de kendine.
Mehmet abinin arasında kötü anılar var da. Pochinki tarafından. Belki hatırlar kendisi.
Değil mi? Şey yapsın Yunus. Yapıştır.
Ya da
Hmm, M K var kanka.
Oo
Let's go.
o
alırım alan yoksa. Tamam al sen. O daktilo sesi ne lan öyle?
Yunus'un daktilo.
Aa, Yunus'tan geliyor.
ne daktilo?
O eskilerden.
Bütün klavye sesin şu an bizde.
Ha.
Gelecekler sanki değil mi? Gelecekler buraya. Hmm. Ya da gitsek mi ya? Yapma. Versin aklı. <laughs> Evet.
Aleykümselam.
Selam.
Hayır. Lan ne yaptın?
Hadi.
Yok gitmez gitmez tamam gitmez.
Öldük abi.
Ersin.
Ee, efendim kanka. Ya şey yapmışım.
Senin sağ ekran yüz kırk dört mü?
Bilmiyorum.
yüz kırk dört mü değil mi bilmiyorum. Eski monitörün değil mi sağ ekran?
Ee, yok. Bunu da yeni almıştım. Niye ki?
Tamam. Kanka ben bir şey deneyeceğim İstanbul'a gelince. İki ekranı da yüz kırk dört yapınca o kasma problemini
Araç geliyor, araç geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, araç geliyor.
Abi İstanbul'a gelince denersin.
çözebiliriz.
İnşallah.
Kanka ben bir öndeyim. Ben A V M atacağım kardeşim. Gerisi sizde, tamam mı?
Okey.
Evet, gelişimize özel bir A V M'miz yok mu arkadaşlar?
Oo.
Ben yatarak tarayacağım. Adamlar geldi bu arada, durdu orada kanka. Bizi fark etmiş olabilme şansları nedir?
İmkansız. Ama araca scope açarlarsa aracın...
Diyorsun.
Belki belki bir adet M dört sesi duymuş olabilirler arkadaşlar.
Hayır hayır kanka imkansız ya.
O duyamaz ondan.
Hayır.
İmkansız bence de.
Araç bu arada bakıyorlar sağdan gözüküyor. Aa geliyor. Geliyor. Sen de abi.
Şoför yok. Varmış. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Kanka son bir, son bir, üç baygın, üç baygın.
Bekle, bombayı, yok
Ersin oyna istiyorsan.
Canı yok, canı yok.
bombayı bitiriyorum. Bombayı bitiriyorum, bitiriyorum.
Kaldırıyor ama adamını kaldırdı.
Yok yok kaldıramaz, öyle bir şey yok.
Kanka bo bomban oturmazsa kaldırır bu arada. Evet.
Gitti gitti. Bit finish him, finish him.
Kaldırdı.
G G
Helal.
dört kill.
bro.
Oo.
<laughs> Tertemiz kardeşim. Ben şoförü düşürdüm gibi görmüştüm ama. O A V M sevdiğimiz silah kardeşim ama. Bana lazım değil. üç x'e çöküyorum. üç x'e çöküyorum.
Çök.
Kanka e, dört x'e çökmüşüm.
üç burada yerde. Bıraktım ben.
A V M mermisi de vereceğim. üç x'e alamadım yine. Evet. Yerde değil galiba.
Ben bende dört var.
Heh. Lan gitti. Gitti. Nereye gitti o?
Ben aldığım gibi bıraktım da Mehmet abi aldı.
Ne? üç x mi?
Mehmet abi aldı.
Memo, Memo üç x, üç x, üç x.
Kanka üç x çantaya
Mehmet abi.
Tamam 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 tamam.
gitmiş ya, arada kaynamış.
Ay sekiz x bırakıyorum buraya. İsteyen varsa gelsin alsın.
Oy, oradaki güzel bir loot'a benziyor kanka.
Groza. Ne
A V M
Ee,
diyorsun bebeğim?
mermisi bırakmamışsın Ersin.
Fark ettiysen.
şu an gözükmüyor artık.
Mehmet abi benim dördü sen mi aldın?
Ben de görünüyor.
Aynen şu an gözük.
İstiyorsan sana atayım bak.
dördü vereyim sana, dört lazımsa.
Aracı nereye bıraktınız? Yerini mi değiştirdiniz aracın?
Adam gözüküyor.
Ha yok.
Al Mehmet abi direkt.
Kanka dikkat et, soldan alttan açılabilir.
sekiz var bende Yunus.
Ersin, Ersin.
Ha tamam. Oy oy.
Kanka iki tane headshot dedim. Ersin dikkat et, bitirmez, bitirmez.
Bir dakika.
Arkandayım kanka bu arada.
Baygın bir.
Durum ne? Mission?
Yanındayım yanındayım. Kanka iki tane headshot yedim.
Yok, sıkıntı var mı?
Abi dikkat edin. Dikkat edin.
Bilmiyorum, iki tane iki tane headshot yedim.
Ben direkt headshot yedim.
Ben de headshot yedim bu arada.
Ben de yedim direkt.
Kaskım gitti şu an.
Ben aracı alıp geleceğim de.
Dikkat edin adamı.
Yunus. Yunus aracı almamız lazım. Gel gel. Oğlum ne yapıyor bu?
Araçları
Araç burada Yunus.
Beyler bu adam bu adam sıkıntı beyler.
Atlasana. Yunus atla, sağa geçmesinler en azından.
Bu adam sıkıntı.
aşağı mı atlayayım?
Atla, atla benimle gel.
Tamam.
Acil gözükme.
Beyler hile baygın, hile baygın. Beyler hile baygın.
Tamam, e, bir kişi daha baygın. Bas. Bas, biz yandan geliyoruz. Biz yandan geliyoruz. Yandan açık arayacağız. Gel. Yunus.
Memo eğlenin baygın.
Hileyi kaldırtmamanız lazım.
Abi atladı as.
Hileyi kaldırtmamanız lazım.
Ersin abi hiç risk almasın.
Sürünüyor kanka. Sürünüyor kanka bak burada.
Ne tarafa? Orası neresi? Solda mı?
Onu alman lazım. Sait.
Aldım onu, aldım.
Helalsiniz, süper.
Aldım. Tamam tamam.
Hile öldü. Hile öldü, hile öldü.
Oynama oynama, gerek yok gerek yok. Solda da bir baygınım var Ersin.
Tamam diğerleri.
Tamam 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 tamam. Yaklaşıyorum ben Yunus, gel.
Diğeri de beni vuramaz da ben çok sabit durdum. O yüzden vurduk kanka.
Ha o zaman tamam.
Hileyi vurduk.
Bitti mi peki?
Arkadaşlar
Bitti bitti.
Aynen hile bitti. Hile bitti.
söylüyordur abi bize. Söylüyordur, yerini söylüyordur.
Aa bitti mi? Tamam. Tamam süper.
Hile bitti.
Ötekini de bitirdim. Ötekini de bitirdim. Kaldı iki. Şurada kanka, şunun arkasında adam. Geri çıktı içeri.
Tamam. Biraz
Beyler orada iki.
Abi bu arada
daha sağa geçiyorum.
araçlarını alalım mı bunların yoksa?
Dur bakalım. Abi banko, banko ilerlerde.
Bunlar şu an ne yapacağını şaşırdı.
Kanka iki tane headshot vurdu ya direkt spreye.
Kanka bana da aynısını yaptı. Bana da aynısını.
Baksana kask.
Biliyorum biliyorum, belliydi zaten ya, belliydi.
Şöyle bir selam vermem yok mu?
Yok. Geri gel geri gel. Ersin şunun arkasında. Şurada.
Aynen.
Bir tane yedi.
İkisi de burada. İkisi de burada.
Kime? Nerede? Ben şu an...
Şunun arkasında bak. Evin arkasında.
İçine girmiştir şu an. Sıkıştır ala. Sıkıştır.
Hadi göster.
Soldan basar mı?
Şuradan bug'dan gözüküyor, görüyor musun kafasını?
Birini gördüm de aynen.
O bug kanka, oradan gözükmez o duvar var.
Hadi hadi hadi.
Ha ben açıktan koşayım mı? Vur.
Yok yok yapma yapma. Gerek yok. Bunlar normal mi acaba?
Normal bence.
Gördüm.
Bilmiyorum.
Hatta bir tanesi çok easy ya.
Yine
Helal sana. Tamam. Kanka yaklaşıyoruz.
Ay yanlışlıkla bomba attım abi.
Bekle, tek gitme. Memo. Hadi.
Yok yok gitmiyorum gitmiyorum bir yere.
Şuraya bomba attım. Kaldırmışım şu an.
ben aynısını yaptım.
Tamamdır. Helal.
Helal.
Ben biraz güdümlü alıyorum. Aa fişek. Bunlardan mı geldi yoksa demin?
Güzel.
Yalla yalla yalla.
Yallah lobby.
Botun üstünde değil mi?
Bot çık buradan.
Abi öldürünce öldürme mesajı var mı acaba?
<laughs> Hadi be. Motorda mı? Ha.
Aynen.
Yok yok, denedik biz.
<laughs>
Motorla adam öldüremiyorsun ki zaten.
Aynen.
<laughs>
Saçma değil mi kanka?
Denk gelmesi lazım.
Çok zor ya. Abi ben kaç kez araçla adam ezdim kaç kez.
Oğlum şöyle
Ezilmedi zaten. Adam kalktı yürüdü yani.
kanka, motorda şey özelliği gelmesi lazım. Tava. Arkadaki adam tavayla yanından geçerken vurması lazım.
Aha, bu araç kimin?
Bizim bizim.
Ersin aracı.
Aa Yunus uyuyor kardeş, bu ne ya? Bizi bitirdin ya.
Yunus da mı yatakta oynuyor lan acaba?
Benim depo on saniye geriye gidiyor.
Hı.
Yunus dedim, hatırlıyor musun?
Bir aracımız var.
Yok.
Beyler bu arada dünya birinciliğine yüz elli puan ha. yüz elli puana
Oo.
Asya'dakiler beş yüz elli mi? yedi bin beş yüz elli mi olmuş?
yedi bin altı yüz.
Yuh.
Oğlum çocuk birinci olmuş hala kasıyor değil mi onda?
Tabii tabii. O da işte dünya birincilik puanını belki vermek istemiyordur. Ve ikinciye, ikinciye üç yüz puan fark atmış o zaten.
Oo, ikisi yiyormuş.
Bayağı fark var onların arasında. Onların serverında.
İlginç.
Şu an Avrupa birincisiyim ama dünya ikincisiyim puan olarak.
İyidir.
Dünya birincisi olunca kutlama da var.
Bence kalabalık değil adam varsa da kanka. Bir gidip bakalım mı araçla?
Aga bu boss yaşıyor hala ha. A V M isteyen var mı?
Gerek yok bence. Herkes boss'un saldırmamızı bekliyor kanka.
Gördüm gördüm gördüm.
Açıktan yakalamak için herkes saldırmayı bekliyor.
Aa, aa. Ne oldu lan?
Ersin arkamız. Şurada şurada. Adam açıktan zıplıyor.
Ah, gördüm gördüm. Ha, şey mi yapıyor? Zıplıyor mu?
Bir baygın var evden ha.
Kardeş olmaz.
Doğru istiyorsun kanka.
Zıplamayın. Ya niye şimdi olmaz ki ama ya?
Kanka vurmuyor muydun sen?
Abi ev dolu
Kanka sen bay,
Vuruyorum.
ha.
bay gidelim Ersin.
Vuruyorum. Kardeşim hayatta kalman lazım.
Ya.
Bak bu bayılırsa bırakacağım. Lan niye bitirdiniz? Kardeşim ateş et, ateş et bize, hadi hadi çatışmamız lazım.
Evet abi baygın değil.
Hadi ateş et, ateş et.
Nasıl yapacağız?
Kanka bence vur dedim ya.
Kanka adam tehlikeli, kaçalım. Yunus kaç.
Vur.
Yunus kaçsana lan, kaç kaç.
Evden mi baydın Memo?
Kaçalım, adam kovalıyor.
Evet evden.
O evden ben de baydım ha, o ayrı bak. En az iki var.
Ama bak rakip var. Gelmemen lazım kardeşim.
Vur abi baktı.
Rakip çıktı ya şansa. Bırakacaktım vallahi ama.
Ersin gel istiyorsan arabaya gidelim.
Kanka ben sağ pencerede gördüğüm gibi oldu ama.
Aracın lastiğini ben bir alayım da.
Nerede şu an Yunus?
Şurada baydı şey Memo adamı.
Evde adam ya.
Aa, oraya mı gitmiş?
Ha, soldaydı.
Ben evde gördüğüm gibi oldu ama.
Aa şu araç geliyor. Bak yok sağa gidiyor bak.
Info.
Şurada. Güzel bir araca benziyor.
Geliyorum oraya.
Kanka bu evde bir kişi daha var bence.
İndi.
O da göstermiyor şu an.
Memo kilin geldi mi?
Evet.
Ha okey. Yok lan bir kişi daha olsaydı onu kaldırmaya giderdi.
yirmi dört saniye. Ama Yunus'un baygın geldi mi Yunus?
Gidelim.
Yok.
Tamam orada bekliyor kanka. Gidelim vuralım şunu çıkalım.
Orada pusuyorlar. Abi on beş saniye bak. Baygın olursa çok zor.
Nerede nerede? Sağda mı?
Baygın olsa kaldıramayız.
Diyor buradan yavaş kapanıyor. Yavaş kapanıyor buradan.
Kanka yavaş da.
O ne ses ya? Şu an sesine bak. Bunlar çıkar herhalde ya.
Lar olduğunu düşünmüyorum ya.
Ya hak.
Lar lar lar.
Lalla.
Lar lar.
Lalla.
Zaten lar.
Lalla la.
Lan bayılmadı. Kaç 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 bomba.
Abi küçük odaya bomba adam öldü. Oy hepsi
Burada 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 burada.
Gitti mi?
baygın geldi. Bitmedi bitmedi.
Merdiven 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 dersin.
Kanka.
Gel. Kanka üç kişi beraber gidelim de bomba patlasın.
Abi ben önden gidiyorum. Ersin abi.
Ne?
Abi alan
La alan
Kanka alan geldi.
vuracak, alan vuracak.
ölecek. Alan ölecek.
Ersin alan geldi sağlam vuracak. Dön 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 Ersin dön Ersin dön.
Lan bim.
Abi bakarak gidelim.
Alana ölecek. A V M attım ben ona.
Kaç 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 kaç.
Lan hadi çık şuradan.
Ölecek.
Ersin.
Canını bas efendim.
Ateşle oynama. Gel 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 gel.
Ya. Bekle bekle bekle.
Quick shot.
Tamam al beni. Gidelim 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 gel. Gel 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 gidelim. Tamam öldü.
Oo güzel kapanış.
<laughs>
Adam orada olduğunu nereden biliyor?
Ya.
Sait gel Sait gel.
Benzin basayım mı buna?
Ben basıyorum.
Bas kanka. Tamam siz ikiniz de basın fullleyin abi.
Kanki ee, sağdan gitseydim. Yok burada.
Aa burada burada taşta taşta gördüm.
Bir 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 canı bir.
Headshot.
Kardeşim olmaz ya.
Yok küfür.
Evet.
Başladık, bitirmemiz gerekiyor. Kusura bakma. Evet. Ah tepede.
Abi sol dolu. Abi yattı tarayacak.
Komando var orada.
Headshot yedi. Taş arkası.
İkiler.
Bu ne lan?
Ersin piyade, piyadesi var. Ha.
Tamam. Dön kanki. Bombaya dikkat. Taşta bir yerde. Bomba geldi.
Sen at kanka.
O da bomba attı.
Bombayı buraya attın ama ben buraya.
Ah! Sayı çok, sayı çok. Sayı var, sayı var.
Bitti.
Ha bitti mi?
Taşla kanka taşla.
Lan.
Helal süper.
O Yunus'u adam sanıyor, Yunus'a bakıyor.
Helal. Son bir. Bence evdedir. Aşağı evden çıkmış olabilir.
Ersin sen fişeği ne yaptın?
Aa harbiden ha dur. Nerede adam?
At lan fişeği de. At beledeme, at beledeme ezelim çocuğu.
Kanki şey gelse mi? Beredeme gelse mi? Aa harbiden ha dur.
Abi havada patladı.
Beredeme izlesek. Şöyle biraz geri ha. Burası iyi.
Nerede acaba ya? Şurada bir yerde olabilir ha.
Aa geliyor geliyor. Abi görmemiş gibi yapalım, beredemeye binelim.
<laughs> Adam zıplıyor. Kaç kaç. Kaç zıplıyor.
Abi görmemiş gibi yapalım mı adam?
Kaç zıplıyor.
Beredemeye binelim.
Kanka ve silah sıkın da kaçsın.
Kanka gelin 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 sisin içine girin. Gel gel. Gel gel gel. Gel yanıma gel yanıma gel. Yanıma gel. Gel gel gel. Memo Memo gel Memo gel.
Ben size attım kendime.
Oh, bekle burada bekle bekle.
Kanka yer var mı?
Var var gel.
Abi bir açılacak. <laughs> Herkes ayakta adam.
Siste değiliz. <laughs>
Kesinlikle yayını izlemiyor. Burada olduğumuzu bilmiyor.
Kanka sende ses var mı?
Var. Atayım mı buraya?
Geldi, geldi sağda.
Tamam ses verme ses verme.
Oğlum bomba mı attınız lan, siz mi bu?
Yo, yo.
Ses, ses. Ah bekle geldi.
Önümden geçti. Abi beredemi aldı.
Lan Memo'ya bak ya. <laughs> Memo al bizi.
Ersin gel gel. Al ver ödemeyi.
Kanka! Heh.
Yunus gel Yunus. <laughs> Bak sö- dur söyleyelim. Dur ben bir şey söyleyeceğim şimdi çocuğa.
Senaryo abi. <laughs>
Kanka ölmemeye çalış dersen ağacın birine geçer bak söyleyeyim.
Heh şimdi. Kardeşim. Sesim geliyor mu? Ses.
Ge- geliyor geliyor.
Heh. Kardeşim.
Nasılsınız abi?
İyiyim sen nasılsın?
İyidir abi. Sizi izliyorum da.
Şimdi seninle seninle bir oyun oynayacağız. İsmin ne?
<laughs>
Tamam. Emre.
Emre. Emre kardeşim memnun oldum. Şimdi alana doğru dur şöyle bir gideyim. Heh.
Ben de memnun oldum.
Şimdi bak Emre şöyle bir şey yapacağız. Ben şu karşıya gideceğim. Oradan seni ezmeye çalışacağım. Geleceğim sana doğru. Ya patlatırsın.
Ben sabit mi duracağım?
Kanka ağacın arkasına geçmesin.
Ya patlatırsın ya da ölürsün kardeşim.
Ağacın arkasına geçmesin.
Bak çok güzel challenge. Ama bekle gideyim.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bak.
Tamam tamam.
Ne olur ne olmaz.
<laughs> Sait niye atladın mı? <laughs> İkinci alana şimdi.
Kanka ne olur ne olmaz. <laughs> Yok yok şimdi sizi patlatırsa önemli.
Kanka nasıl patlatacak? Öyle kolay mı?
Nasıl patlatıyor ya?
Patlatılıyor oğlum.
Tamam başladı. Hadi bakalım.
M üç yüz kırk dokuz lazım bana.
Şöyle coverlı cover. Lan! Oha vuruyor bu arada adam.
Yok kanka ne gıdıklıyor.
Patlatacak ha.
Ha! Topuk! <laughs> Oha.
Ersin Ersin yine.
Hayır inmeyeceğim.
Yok yok daha var daha var.
Lan nasıl ezilmedin?
Aa!
Allah. <laughs> Kardeşim patlatamadın. Biz patlattık.
Yarışmayı kazandık.
<laughs>
Tamam abi.
Helal eline sağlık. Ama geri geri gelirken ezilmen gerekiyordu ya.
Aynen. <laughs> Yat kaçtım.
Helal olsun kardeşim.
At- atlayacak mıyız?
Ne diyorsun, patlayalım? Bende güdümlü yok ama ya. Yanarız anca.
Tamam.
Lan! Ben de vurdum. Kanka direkt bitirmek mi istiyorsun ha Yunus'u? Derdiniz bu mu ha? Atın lan. Atın da bitirin hadi.
Oha nasıl kurtuldu lan?
Ay yanıyor, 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 yanıyor,
Kanka çocuk
Ha.
yanıyor, yanıyor, yanıyor.
yanıyor, kanka çocuk yanıyor.
Kardeşim gel yanalım. <laughs> Lan ya
Benim molotofu.
Bir kill daha var ya, bir kill için var ya.
bu Memo var ya Memo. Emre kaçsaydın oradan Emre.
Ben ben Yunus'u
Seviliyorsun
Bir kill için
Yunus
abi.
var ya.
Yunus'u yakacaktım.
Eyvallah kardeşim, sen de seviyorsun.
Yunus Yunus iyi kaçtın ha.
Bizim Yunus'u yakacaktı, sen yandın yanlışlıkla ya. Kendinize, kendine iyi bak kardeşim. Kendinize.
Adam ben de vurabiliyordum ya.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Memo bir kill.